Orhan Bey, ben e, açık söyleyeyim, arabayı temiz istiyorum. Sık sık yıkatın lütfen, olur mu?
Tabii tabii yıkatırım Şevval Hanım.
Ha bir de araba sizdeyken başka kimse binmesin lütfen.
Binmez, merak etmeyin efendim.
Yani öyle ailenizle pikniğe mikniğe gezmeye gitmeyin, tamam mı?
Tamam.
Bir de en önemlisi arabada soğanlı bir şeyler yemek yasak.
Yani Şevval Hanım, sizi duyan da biz sabah akşam soğan yiyoruz zanneder. Yok öyle bir şey, merak etmeyin. Benim mideme dokunuyor zaten.
Ay şahane, vallahi çok sevindim, buna isabet oldu bu. <laughs> Güzel. Güzel ama iyi araba kullanıyorsun. Aferin.
Sağ olun efendim.
Ye hadi, salça falan da koydum içine.
İştahım yok.
Ne oldu?
<laughs> Dalga geçiyorum kız. Üf, arabaya bak. Var ya iki yüz seksen beygir, ben sana diyeyim.
Şevval'in o ya, üf, bakma çok.
Aybike.
Buyurun Şevval Hanım.
Yalnız kapıyı biraz yavaş kapatırsak.
Affedersiniz, tamam, dikkat ederim.
Nasıl ya? Bir dakika, bir dakika.
Baba ne oluyor?
Bir şey olduğu yok kızım. Şevval Hanım'ın şoförü oldum ben.
Baba şaka mı yapıyorsun?
Oğlum niye şaka yapayım ya? Kadıncağızın şoföre ihtiyacı varmış. Çalışır mısın dedi. Yani Allah var ya, ikiletmedim. Hemen kabul ettim. İşe ihtiyacım var, ne yapayım ya? Vallahi bunalıma girdim artık. Sizin dersiniz yok mu? Hadi dersiniz hadi. Neyse akşam konuşuruz bunları. Ha bir şey soracağım. Yıkamacı var mı burada?
Var, aşağı sokakta bir tane var.
İyi tamam, hadi iyi dersler. Hadi çocuğum hadi. Hadi.
Bir bu eksikti ha. Bir bu eksikti yani.
Boş ver, iyi oldu. Sonuçta eve para girecek kızım.
Ya anneciğim, İstanbul'da başka adam mı kalmadı? Bu ne rezillik, bu ne saçmalık ya?
Ay Sarp, biliyorsun sevmiyorum İstanbul trafiğinde araba kullanmayı ya. Yani bu adam da piyasanın <laughs> yarısını teklif ettim. Saf mıdır nedir? Hop kabul etti, hemen başladı işe. Karışma sen benim işime ya.
Ya anne, tamam öyle güzel de bak bu insanlar kaba saba insanlar, vahşi bunlar. Tedirgin oldum ya.
Bir şey olmaz ya, sakin sessiz adam. Yani sen anneni tanımıyor musun oğlum? Parçalarım ben adamı be. He.
Ya öyle de işte ne bileyim bir kötü söz eder, canını sıkar. O yüzden diyorum.
Bir şey olursa ben haddini bildiririm. Sen merak etme. Hadi benim bir sürü işim var, tutma artık oğlum beni.
Hayır sana da bir şey söylenmiyor.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.